Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve kıymetli kardeşlerim, Şifa-i Şerif dersimize başlıyoruz. Şifa-i Şerif kitabı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şanını, şerefini, Allah katındaki yüce değerini en güzel anlatan kitaptır. Bu kitabın müellifi Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Bundan aşağı yukarı 1000 yıl önce yaşamış büyük bir İslam alimidir. İslam alimlerinin en ön sırasında yer alan büyüklerimizden biridir. Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ne büyük lütuflarda bulunduğunu, ona hangi mucizeleri lütfettiğini bu kitaptan öğreniyoruz. Kainatın efendisi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce ahlakını biz bu kitaptan öğreniyoruz en güzel şekilde. Ve ona karşı görevlerimizi tabii ki öğreniyoruz. Güzel kardeşlerim, biz Şifa-i Şerif'in birinci bölümündeyiz. Şifa-i Şerif'in birinci bölümü, yücelerden yüce olan Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şan ve şerefini yüceltmesi babıdır. Bu bölüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şanını, şerefini Allah Teala'nın nasıl yücelttiğine dair bir bölümdür. Bu bölümün 5. faslında kalmıştık. Bu faslın adı şöyleydi. Allah Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin değerini göstermek için, kendi katındaki değerini göstermek için kendi varlığını gösteren bazı delillere yemin etmesi. Allah Teala'nın kendi zatını, varlığını gösteren bazı delillere yemin etmesi. Yani şunlara yemin ederim ki sen böyle yüce bir peygambersin.
Evet. <clears throat> Son dersimizde bu konuyla ilgili olarak Kalem Suresinin bazı ayetlerini okumuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Kadı İyaz diyor ki: "Eksemallahu Teala bima ekseme bihi min azimi kasemihi ala tenzihil Mustafa mimma gamasathul keferatu bihi ve tekzibihim lehu ve anesehu ve besate emelehu bi kavlihi muhsinen hitabehu estağfirullah ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Bu Kalem suresinin baş taraflarında Allah Teala Hazretleri en büyük yeminlerinden birini yapıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kafirlerin suçladığını, onu yalanladığını, yalan söylüyorsun dediğini söylüyor. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kafirlerin suçladığı şeylerle hiçbir ilgisi bulunmadığını belirtiyor. Yani kafirler böyle böyle söylüyor ama Muhammed Aleyhisselam'ın onların bu iftiralarıyla hiçbir alakası yoktur buyuruyor. Ve Allah Teala Hazretleri sevgili peygamberine tatlı bir üslupla hitap ederek şöyle buyuruyor. Rabbinin nimeti sayesinde sen bir mecnun değilsin. Onlar sana deli diyorlar, mecnun diyorlar ama Rabbin sana öyle bir lütufta bulundu ki elhamdülillah sen sapasağlam bir insansın. Zihni melekeleri yerinde bir kimsesin. Mecnun değilsin buyuruyor. Böylece Habibine olan sevgisini Allah Teala dile getiriyor. Ve onun hedefini mutlaka gerçekleştireceğini belirtiyor. Sen bir gün bu dini tam manasıyla yayacaksın. Kafirler buna engel olamayacak buyuruyor. Müellifimiz diyor ki hazihi ve hazihi nihayetül meberreti fil muhatabe ve ala derecatil adabi fil muhavera.
Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'ine olan bu hitabı, böyle hitap etmesi bu ayeti kerimede karşılıklı konuşmanın en zarif şeklidir. Yani Allah Teala peygamberine son derece zarif bir ifadeyle hitap ediyor. Sohbet edenlerin, karşılıklı sohbet edenlerin diyor en üstün üslubudur ve derecesidir. Allah Teala peygamberine son derece nazik bir üslup kullanıyor. Sümme a'lemehu bima lehu indehu min na'imin daim ve sevabin gayri munkati la ye'huzuhu ad ve la yemunnu bihi aleyh fekal ve inne leke le ecran gayra memnun. Sonra Allah Teala Peygamberi Alişan Efendimiz'e kendi katında, kendi nezdinde bitip tükenmeyen nimetler verdiğini, nimetler hazırladığını söylüyor. Ona bitip tükenmeyen, arkası hiçbir zaman kesilmeyen, hesaba gelmeyen sevaplar vereceğini vaat ediyor. Ben sana neler hazırladım? Ben sana neler vereceğim ey Habibim? Öyle büyük nimetler vereceğim ki, sana öyle lütuflarda bulunacağım ki bunlar hiç bitmeyecek. Arkası kesilmeyecek. Bunu haber veriyor. Ve Kalem Suresinin 3. ayeti kerimesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi minnet altında bırakmayan bir ifadeyle şöyle buyuruyor. Estağfirullah ve inne leke le ecran gayra memnun. Ey Resulüm, senin için ardı arkası kesilmeyen, kesilmeyecek olan bir mükafat vardır. Sonra Allah Teala Seyyid-i Kainat Efendimizin ahlakını methediyor. Efendimizin nasıl bir yüce ahlaka sahip olduğunu bizzat Allah Teala anlatıyor. Müellifimiz diyor ki Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Sümme esna aleyhi bima menehahu min hibatihi ve hedahu ileyhi ve ekkede zalike tetmimen lit temcid bi harfeyi tekid fekale teala ve inneke leala hulukin azim. Daha sonra Allah Teala Resul-i Ekrem'ine lütfettiği nimetlerden bahsediyor.
Peygamberine neler verdiğini anlatıyor. Ona verdiği güzellikleri övüyor. Ayeti kerimede. Peygamberine çok büyük şeyler verdiğini anlatmak için sözünü cümlenin anlamını pekiştirecek şekilde bir tekit ifadesiyle iyice güçlendirerek Kalem suresinin 4. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki sen ey Habibim, ey Resulüm pek yüce bir ahlaka sahipsin. Böyle söylüyor. Ey Resulüm, sen yüce bir ahlaka sahipsin.